Ama bizi mahcup durumda bıraktınız. Haksız yere hapis yattınız. Acılar çektiniz. Ödüllendirmemizi kabul etmediniz.
Vazifeme dönmek benim için en büyük ödül olacaktır.
Padişah Efendimiz sizinle aynı kanaatte değil. Mutlaka ödüllendirilmenizi emretti. Ne kadar talihli olduğunuzu bir bilseniz.
Talihli mi?
Talihli ya. Efendimiz size bir cariye armağan etti.
Cariye mi?
<laughs> Bir taşla iki kuş. Hem Bodrum'a dönüyorsunuz, hem de...
Dualı yatağının her daim yanında olacak. İyi ile kötüyü, eğriyle doğruyu ayıracak. Seni bu dağların efesi yapacak.
Ben bunu nasıl yaparım? O kızı alamam.
Biliyorum Cemal, biliyorum. Ama sen de biliyorsun, sultandan gelen bir armağan bu.
Sen olsan kabul eder miydin?
Durumlarımız çok farklı. Vazifem icabı...
Eder miydin, etmez miydin?
Eğer bu armağanı reddedersen neticesi vahim olabilir.
Kabul edersem her şey iyi mi olacak? Mükafat mı, ceza mı belli değil.
Ben senin yanındayım Cemal. Senin için çok zor biliyorum. İstanbul'daki vazifeyi neden reddettin?
Neden mi?
Bir parçanı bırakıp gelmek istemedin.
Hayır, ben vazife...
Yapma Cemal. Aklından geçeni bilmiyor muyum? Gülsüm. Vazifeyi kabul etseydin belki de onu hiç göremeyecektin. Hiç değilse şimdi oraya gideceksin. Yanında olacaksın. Ama yanında bir de diğer türlü de Gülsüm'ü kaybedecektin. Haklısın. Böyle olunca sana verecek bir nasihat de bulamıyorum. Işık görünmüyor Cemal. İki yolun sonunda da ışık görünmüyor.
Kızlar. Ah canım. Padişah efendimiz seni büyük bir onurla onurlandırdı. Saraydan gelin olarak gidiyorsun.
Bir şey mi var?
Tasalanmam boşuna kaymakam bey.
Tasalandığımı da nereden çıkardın?
Sana verecekleri cariye öyle değil. Çocukluğundan beri köşkte. Daha yeni serpildi. Dalından kopmamış bir meyve gibi.
Ben bu gözyaşlarını tanıyorum. Köşke ilk geldiğin gün durmadan ağlıyordun. Lale'cim, o zaman geldiğin için ağlıyordun, şimdi gittiğin için. Canım, canım. Buraya nasıl alıştıysan oraya da öyle alışacaksın. Hadi, hadi toparla kendini. Biliyorum dışarıyı görmedin, korkuyorsun ama... Ne desem boş değil mi? Ama ben senin kafanın içinden geçenleri biliyorum. Nasıl bir adama varıyorum, nereye gidiyorum, niçin bana hiç kimse bir şey sormadı diyorsun. Ah, söz hakkım var mı ki sorsunlar? Bu yaşam senin mi ki sorsunlar? Kaderini böyle yazmışlar Lale. İsyan edemeyeceğine göre boyun eğeceksin.
Kaymakam Bey, buyurun. Bu taraftan.
Çökertmeden çıktım da